Merhaba kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle ahtapot olacağız. Malzemenin ismi sayayım mı?
Say bakalım neymiş malzeme.
Oynar göz, boyalar, fırçalar, yola, makaslar, yapıştırıcılar.
Hadi başlayalım.
Hadi annem yanıma gelsin.
Geldim.
Hadi anne.
Hadi ilk önce boyamayla başla o zaman.
Tamam. İlk önce ben siyah fırçayı alıyorum. Sonra da ben kırmızı boyayı açıyorum. Böyle mi?
Evet.
Şimdi fırçamı onun, onun dibine batırıyorum. Sonra da hadi sen tut.
Ben tutayım, sen de boya. Ne yapıyordun bize?
Altta bat.
Ahtapot yapacaksın. Nasıl yapacağını anlatsana.
Evet. Hmm, bunun gibi olacak.
Hadi bakalım ama böyle anlat bakalım. İlk önce ne yapacaksın?
İlk önce boyayacağım.
Boyayacağız. Kırmızıya boyuyoruz.
Evet. Değil mi?
Tamam, şimdi beraber kırmızıya boyuyoruz ahtapotu.
Hadi.
Rulomuzu ilk önce boyuyoruz.
Evet. Ben biraz daha alayım.
Evet, sen de al.
Bundan da alayım mı? Ama burası lacivert.
Varsa, lacivertse alma.
Tamam.
Bunu ilk önce boyayacağız. Ondan sonra kurutacağız, değil mi? Çünkü kuruması lazım.
Evet.
Kurumazsa eğer gözümüz yapışmaz.
Evet. Kırmızı yer gözümüzü yapışmaz.
Evet.
Gözümüzü. Ben biraz daha alayım.
Peki ahtapot nerede yaşar?
Denizde. Onun için deniz yapacağız biz.
Peki ahtapot nasıl bir şey, bize anlatır mısın?
Aa, kolları var. Onun gibi sonra sonra da başı da onun gibi. Sonra onu onun o, o böyle denizde yaşıyor. Onda da ne biliyor musunuz? Ahtapot.
Ahtapot şarkısını söyler misin bize?
Hmm, hatırlamıyorum.
Ben birazcık kopya vereyim mi?
Tamam. Ahtapot yüzüyor çok deniz sularda. Yengeç ya. Ay unuttum.
<laughs> Yok, öteki. Sekiz kolum var.
Var benim. Bir de başım var benim. Sekiz kolum var benim. Bir de başım var benim. Ben tüm benim attım kollarım samalarım.
Ahtapottur benim adım.
Açılırım.
Açılırım, kıvrılırım.
Açılırım, kapanırım.
Açılırım, kapanırım.
Kıvrılırım, kaçarım.
Kaçarım.
Bir yandan boyuyoruz, bir yandan şarkısını söylüyoruz.
Bir yandan boyuyoruz, bir yandan şarkısını söylüyoruz.
Evet, az kaldı.
Bak.
Ne oldu?
Anne benim elim birazcık boyanmış, yıkamama gerek yok. Değil mi?
Islak mendille sileriz.
Evet.
İlk önce bak benim elim de boya olmuş ki. Boyamayı bitirelim çünkü boya yaparken ellerimiz boya olabilir değil mi arkadaşlar?
Anne arkadaşlar demene yok. Kanalıma demene var.
Ama bizi arkadaşlar izliyor. Senin gibi arkadaş çocuklar var. Onlar izlemiyor mu bizi?
Benim arkadaşlarım mı var?
Evet.
Arkadaşlar. Arkadaşlarım.
Videolarımızı izleyenler bizim arkadaşlarımız.
Evet. Bir, okuldaki benim arkadaşlarım var.
Evet, okuldakiler de senin arkadaşların. Okuldaki arkadaşların isimleri neydi?
Gülce. E, tanıdığım kişileri mi söyleyeyim?
Evet, senin sınıfındaki arkadaşların. O ya da okulundaki.
İşte şimdi yorumuzu yorumuzu tamamen
Bakalım kalmış mı bir yer? Değil mi? Bir de ona bakalım.
evet. İçine boyayacağız mı?
Yok, içini boyamamıza gerek yok.
Var.
Var mı?
Evet.
E tamam, o zaman içini de boya.
Ama bitti.
Boya mı bitti? <laughs> Boyamız az kalmış demek ki yeni boya almamız lazım.
Evet.
Evet, o zaman oradan keseriz biz.
Sessiz olmalı. Sessiz olmalı.
Kollarını keseceğiz ya.
Sessiz olmalı. Sessiz olmalı.
Bir de bunu yapması çok kolay değil mi? Arkadaşlar bizi izledikten sonra onlar da yapabilirler. Evdeki malzemelerle çok kolay, çok kolay yapabiliyorsunuz evdeki malzemelerle bunu.
Evet. Değil mi arkadaşlarım? Hayır, onlar benim arkadaşlarım.
Evet, onlar, evet siz Eylül'ün arkadaşlarısınız. Oldu mu?
Biraz o, ben, annem yabancı, o yüzden her şeyi tanıyorum. <laughs> Ben de.
<laughs>
<laughs> Çok komik.
Evet, bakayım ben bir bunun içine. Evet, şuraları da boyayalım.
Annem biraz yabancı, o yüzden her şeyi anlamıyor.
Evet, yanlış anlayabiliyorum.
Evet.
Parmağımı boyuyorsun. <laughs> Hayır. <laughs> Oradan parmağımı boyuyorsun. Bak burayı boyuyorsun. Gördün mü? Bak ellerimi boyadın hep buradan.
Evet, gördüm.
<laughs>
<laughs> Gördüm.
Hadi.
O zaman bu birazcık kurusun. Peki bunun kurumasını beklerken sen bize ne anlatmak istersin?
Şarkı. Hadi arkadaşlarım şarkı anlatalım artık.
Hadi şarkı söyle bakalım.
Aa, bir gün bir gün bir çocuk eve gelmiş, kimse yok. Açmış bakmış. Dolabı eve sanmış ilacı. Açmış açmış.
Yemiş, yemiş.
Yemiş bitirmiş. Akşama sancı başlamış.
Tamam, daha boyamayalım.
Kırım kırım kırvanmış. Hastaneyi boğamış. Yaptığından utanmış.
Bravo, çok güzeldi.
Şurada dursun herhalde.
Şurada dursunlar. Evet, bence de. Şimdi gözlerimizi yapıştırabiliriz.
Evet.
Nereye yapıştıracağız? Buraya.
Hadi.
Şu yukarıya iki tane gözümüzü yapıştıracağız. Ama yapışkan sürmen lazım. Hangisiyle yapıştıralım?
Ee, şunu yapış.
Şununla mı yapıştırsak?
Şunu. Tamam, onu yapıştırabiliriz.
Çıkardım. Hadi sen sür bakalım. Evet, yapışkanımızı sürüyoruz. Ve gözlerimizi yapıştıracağız.
Evet. Bir ilk yapıştırayım. Böyle yapıştırırım.
Yapıştırdık. Gözlerimizi yapıştırdık. Gözlerimiz şöyle güzelce.
Şimdi biz ağız yapacağız. Ağız için bize böyle lazım.
Ağzımızı da şeyle yapalım mı? Siyah boyayla boyayalım mı?
Tamam. Ağzımızı da siyah boyayla boyayalım. Ben açtım.
Tamam.
Lücü, sen de bana yardım etmek ister misin?
Şimdi siyah boyayla hadi ağız yap bakalım. Evet, bu da ağzımız.
Evet.
Tamam. Şimdi kesmeye başlayabiliriz. Kollarımızı yapacağız. Kollarımızı yapmak için de makasla kesiyoruz.
Evet.
Hadi al bakalım.
Mor makasıyla kesmek ister misin anne?
Tamam, sen kes. Düz yukarı doğru kes kızım, tamam mı?
Buraya bak.
Evet, yukarı doğru kes.
Şöyle.
Olmuyor mu? Ben deneyeyim o zaman.
Olmuyor. Aa, o makasını oluyor, bana ver.
Evet, bir saniye ben burayı keseyim, sonra sen devam et.
Hmm.
Evet. Bakalım. Şöyle birer parmak ama şey yap, boşluk bırak, tamam mı?
Hmm.
Getir bakayım.
Boşluk.
Çok büyük oldu. Biraz daha buradan. Heh. Çünkü yukarı kıvıracağız ya, evet. Evet. Biraz daha düz kesmeye çalış. O tarafa değil, bu tarafa doğru. Evet. Şimdi bir daha, biraz daha buradan. Evet, şimdi kollarımızı kesiyoruz. Evet. Evet.
Acaba birisi bana gülceden yardım eder mi? Çok sert.
Ben sana yardımcı olayım mı?
Uy. Böyle.
Şimdi yukarı doğru.
Ha tamam.
Şöyle birazcık yukarı doğru sarıyorsun. Al şimdi bunu tut.
Öyle mi?
Evet. Evet. Biraz rulo yapar gibi. Bak şöyle rulo yapar gibi. Yukarı doğru. Evet. Çok güzel oluyor. Ahtapotumuz. Biraz daha şöyle yapalım mı?
Gerisini sen anlat.
Tamam. Gerisini ben yapayım. Sen ne yapacaksın?
Anne.
Efendim.
Bu ikisi neden kaldı? Bayılıyorum artık. Oy.
Evet.
Görüşürüz. Uy.
Ahtapotumuz hazır.
Gidiyorum.
Ahtapotumuzu yaptık arkadaşlar. Ne yaptık?